Merhabalar. Call Center tanımlarına fiyatlandırmayla devam edelim. İlgili işlemi Call Center menüsünün altında fiyatlandırma sekmesinden sağlayabiliriz. İlgili sayfada hem Call Center menüsü için hem de online rezervasyon sayfasındaki fiyatlandırmalar için ortak kontratları buradan oluşturabiliriz. Açılan sayfada kontrat, periyot ve aksiyonlar olarak 3 adet tab bulunmakta. Alt tarafta sezon seçimi yapabileceğiniz bir seçenek bulunmaktadır. Olarak yeni bir kontrat tanımlayalım. S24 International sezon market eşleştirmesinin S24 BDT kontratı bulunmakta. Biz de örnek olarak S24 Avrupa kontratı tanımlayalım. Sayfanın sağ üst köşesindeki artı butonuyla formumuzu açıyoruz. Otel seçimi yaptıktan sonra isim alanında S24 Europe yazarak kontratı isimlendirmiş olalım. Döviz seçeneğinden Euro olanı seçerek devam ediyorum. Sezon market eşleştirmesi sezon 2024 International olarak satış başlangıç 1.1.2024, satış bitiş 30.11.2024. Konaklama başlangıç 1.5.2024, konaklama bitiş 30.11.2024. Kuru giriş günü mü olsun, satış günü mü yoksa günlük kur mu olması gerektiğini bu alandan belirterek devam edebilirsiniz. Giriş günü kuru olsun diyerek devam ediyoruz. Departman seçiminden Room'u seçerek devam ediyorum. Board kısmından All Inclusive olanı seçerek devam ediyorum. Kontenjan içinde Allotment kontenjanını kullanabiliriz. Burada By Control butonu da var. Dilerseniz şirket prosedürleri gereği By Control'ü işaretleyebilirsiniz talebiniz doğrultusunda. Yine aynı şekilde burada pasif seçeneği de yer almaktadır. Üst taraftaki ajantalar sekmesinden ilgili kontrat hangi ajantalar için geçerliyse onları seçerek formumuzu kayıt edebiliriz. Bu ekranda Call Center ve online rezervasyon sayfasındaki fiyatları gireceğimiz için onları seçerek devam ediyorum. WebRes'i ve Call Center'ı seçerek formumu kayıt ediyorum. S24 Europe kontratı tanımlandıktan sonra ilgili satır seçiliyken üst taraftaki tablardan periyot olanı tıklanır. Açılan sayfada sayfanın sağ üst köşesindeki artı butonuyla artık fiyatlarımızı oluşturabiliriz. Konaklama başlangıç 19.8, konaklama bitiş yani periyot bitiş tarihi de 39 olsun.
Check-in bazlı mı, konaklama bazlı mı fiyat oluşturmak istiyoruz. Konaklama bazlı olanı seçerek devam ediyorum. Departman seçiminden Room'u seçerek devam ediyorum. Alt tarafta Family için ünite fiyatı konaklama tipinde konaklama tiplerine bir yazdığımız için artık buradaki price'ımız ünite fiyatı olacaktır. Dolayısıyla 200 euro yazdım. Standart için de 100 euro yazdığım takdirde konaklama tiplerindeki çarpan oranlarına göre sistem otomatik olarak fiyatı oluşturacaktır. Ekle butonuyla periyodumuzu ekleyelim. Diğer periyot için yine aynı şekilde sayfanın sağ üst köşesindeki artı butonuyla formumuzu açalım. Dilersek burada kopya kontrat butonuyla kontratı kopyalayabiliriz. Artı butonuna tıkladığımda form 1.10'dan başlamaktadır. Önceki formumuz konaklama bitiş tarihi 39'du. Yeni açılan form 1.10'dan, yani onu takip etmektedir. Konaklama bitişte 30.11 olsun. 2 periyot girmiş olalım. Check-in bazlı mı, konaklama bazlı mı seçeneğini konaklama bazlı seçtim yine. Departmanı room seçtim. Family artık 180'e, standartta 80'e düşmüş olsun. Burada fiyatları girdikten sonra tab butonuyla ilerlememiz gerekmekte. Satırları kaydetmesi için daha sonrasında kaydet butonunu, ekle butonunu tıklayarak periyodumuzu girmiş olalım. Fiyatları oluşturduktan sonra dilersek sağ tarafta kalem butonuyla düzenleme yapabilir, kopyalayabilir ya da silme işlemi yapabilir. Fiyatları oluşturduktan sonra herhangi bir indirim, kickback, aksiyon girmek istersek aksiyonlar tabına geçerek sayfanın sağ üst köşesindeki artı butonuyla açılan formdan indirim girebiliriz. Örnek olarak %30'luk bir indirim tanımlayalım. Buradaki checkbox'ı işaretlediğim takdirde tüm oda tipleri için geçerli olmaktadır. Sağ tarafta satış başlangıç tarihi 19.8 başlasın, 30.11 bitsin. Konaklama olarak da 19.8 başlasın, bitiş de 30.11 olsun. Sağ tarafta aksiyon tipi seçeneklerinden konaklama bazlı mı, check-in bazlı mı indirim girmek istiyorsunuz sorusuna konaklama bazlı olanı seçerek devam ediyorum. Hesaplama tipi kombine mi yoksa kademeli mi seçeneklerinden kombineyi seçtiğim takdirde kümüle bazlı indirimleri toplayarak tek şekilde düşürecektir.
Alt tarafta ülkeler seçiminden dilersem ülke ülke indirim tanımlayabilirim. Eğer buradaki ülkeleri seçmezsem kontrattaki seçili olan ülkeler için indirim uygulayacaktır. Yüzdesel indirim gireceğimiz için yüzdesel seçiliyken indirim oranını yazarak formumu kaydedebilirim. Sağ tarafta kickback mi, EB mi, SPO mu yoksa net fiyat aksiyonu mu seçeneklerinden SPO'yu seçerek formumu kayıt edebilirim. Eğer gün aksiyonu girmek istersem buradaki kaç gün ve üzeri için uygunsa onu yazarak formumu kayıt edebilirim. 300 yazmışım. 30 yazarak. Kaydet butonuyla SPO'muzu girmiş olalım. Aksiyonu girdikten sonra sağ klik yaptığımızda dilersek güncelleyebilir, dilersek de pasif hale getirebiliriz.